Kurulmasını e, önemli buluyoruz. E, tarihi bir e, dönemdeyiz. Tarihi bir dönemden geçtiğimiz için de komisyon da e, en azından Türkiye tarihi için şu ana kadar <clears throat> resmi anlamda ilk bir ilke imza atıyor. Bu, bu anlamda tarihi ve önemli bir komisyondur. Komisyonun aslında kurulma aşamasındaki tartışmalar biraz e, bizce yanlış e, başlandı. Yani komisyon sadece e, <clears throat> e, bir düşünceyi e, ya da işte o toplanıp işte nasıl silah bırakılır, işte şu e, gözlemler nasıl elde edilir e, anlayışı ötesine geçmesi gerekiyor. E, komisyon aslında araştırması gerekiyor. E, bu yüz yıllık tarihi masaya yatırması gerekiyor. yüz yıllık, yüz yılda yaşanan devletin ya da cumhuriyetin yapmış olduğu e, yanlışları aslında masaya yatırılıp bundan sonra bu yanlışlardan nasıl dönülür ve bu yanlışları nasıl düzeltilir mantığıyla yaklaşılması gerekiyor. Komisyon yarın e, ilk toplantını yapacak. E, o, o anlamda yarın da en azından salı günü de bizim açımızda e, önemli bir gündür. E, komisyonun e, Türkiye'deki tüm kesimlerle görüşme talebimiz olacak. Bizim komisyonla görüşme taleplerimiz olacak. Yani talepleri ötesinde komisyon da Türkiye'deki tüm kesimlerle görüş alışverişinde bulunması gerekiyor. E, çözümün nasıl olması gerekiyor. E, komisyonun e, Sayın Abdullah Öcalan'la e, bizce görüş alışverişinde bulunması gerekiyor. Bütün bunlar e, bizim önümüzde gelecekte yaşanmamız, yaşamamızı umut ettiğimiz veya düşündüğümüz e, yaklaşımlar e, içinde olması gerekiyor. Sadece işte komisyon kuruldu, e, gözlem anlamda silahlar nasıl bırakılır veya işte e, nerede bırakılır e, e, anlayışın ötesine geçmesi gerekiyor. Komisyon biraz aslında resmi tarihin, resmi tarih anlayışın dışında da çıkması gerekiyor. E, biz de bu e, federasyon olarak, M E D TUHAD-FED olarak da bu anlamda kendimizi hazırlıyoruz. Komisyonla görüşürken e, elimizdeki veriler, cezaevindeki hasta tutsakların listesidir, cezaevindeki e, genel anlamdaki hak ihlalleridir. Bütün bunlarla ilgili bizim de genel bir çalışmamız var. E, bunun için de e, hazırlık yapıyoruz. E, sanırım bütün aslında Türkiye'deki tüm kesimler bu bir, bir, bir hazırlık içindedir. E, bu, bu komisyon Türkiye'deki tüm e, halkları, Türkiye'deki tüm inanç ve düşünceleri kapsaması gerekiyor diye düşünüyoruz.
Kerem Canpolat, dikkat çektiğiniz, vurguladığınız nokta itibariyle devam edelim isterseniz. Bu komisyon sadece elbette mecliste çalışma yürütmesi hayati önemli. Sadece orayla sınırlı kalması, kalmaması gerektiği yönünde de çağrılar var. Siz M E D TUHAD-FED olarak bir hazırlık içerisinde olduğunuzu da söylediniz. Özellikle Kürdistan'daki, Türkiye'deki demokratik kitle örgütleri, sivil toplum örgütlerinin de bu çalışmalara dahil olmasının önemine dair neler söylemek istersiniz?
Şimdi mecliste kurulması tabii ki önemli bir e, durumdur. Zaten bu sorun mecliste çözülmesi gerekiyor. Çünkü anayasal bir e, hazırlık, anayasal bir güvence yapılması, olması gerekiyor. Özellikle Kürt sorununa demokratik çözüm anlamında Kürt kimliği tanıma, Kürt kültürünü tanıma, e, bu yüz yıllık tarihi, e, inkarcı tarihi bir şekilde e, yeniden gözden geçirme, e, demokratik anlamda bir hoşgörü, bir kabullenme anlamda mecliste olması önemliydi tabii ki. Ama dediğimiz gibi Türkiye'de e, Türkiye sadece şey anlamda meclisten oluşulmuyor. Türkiye'de bir sürü farklı kesim, farklı haklar var, inançlar var, farklı e, cemaatler var, e, partiler var, meclise girmeyen bir sürü parti var. Bütün bunların bu süreçte rol alması gerektiğine inanıyoruz. Barış biraz da Türkiye'deki <clears throat> Türkiye ve Kürdistan'daki tüm kesimin kesimlerin katmasıyla, kabul edilmesiyle olması gerekiyor. Yoksa e, sadece mecliste biz çalışmamızı yaparız, meclisin dışına çıkmayız anlayışı olursa bu halk ayağı eksik oluyor ki barış zaten genel anlamda halklarla yapılması gerekiyor. Özellikle Kürt e, kesimini çok iyi dinlemek gerekir diye düşünüyorum. Türkiye'deki diğer kesimleri de mutlaka dinleyip onlardaki görüş alışverişi, çözüm önerileridir. E, bugüne kadar e, yok saymalarıdır, bugüne kadar dinlenmemeleri meselesini bir sor vermek gerekiyor. Kesinlikle komisyon Türkiye'deki ve Kürdistan'daki tüm kesimleri dinlemesi gerekir diye düşünüyoruz. Hem kendi çözüm önerilerini sunmaları hem de e, hani dinleyeceği kesimlerin de çözüm önerileri almalı, alması gerekiyor.
Evet.
Ama gene tekrarlıyoruz, Sayın Abdullah Öcalan'la mutlaka görüş alışverişte bulunmaları gerekiyor. Bundan sonra ki e, sağlıklı ve e, güvenli bir şekilde bu sürecin ilerlemesi için mutlaka e, İmralı'yla görüşülmesi gerekiyor diye düşünüyoruz.
İmralı'da Önder Apo'nun özgür yaşar ve çalışır koşullarının sağlanması talebi oldukça yoğun. Belki İmralı da bunun bir örneği. Dilerseniz hapishanelerle devam edelim. Komisyonun büyük beklentilerden biri de belki de bu yasal düzenlemelerle itibariyle hapishaneler. Şu an e, tutsaklar nelere maruz bırakılıyor? Belki hasta tutsakların durumu biliniyor, infazı yakılan e, tutsakların durumu biliniyor.
Şimdi cezaevinde normalde bu altı ay içinde büyük bir hak ihlali süreci yaşanmıştır. Bu bir, bir, bir iki aydır da özellikle bir Kars cezaevinde çok aşırı bir baskı var.
Evet.
Elazığ cezaevi öyledir, Erzurum cezaevi öyledir, Bolu cezaevi öyledir, e, Sakarya cezaevi öyledir. Yani bunun gibi birkaç tane daha cezaevi var. Burdur cezaevi hakeza öyledir. Özel politikalar e, uygulanıyor ve idarenin tutsaklara yaklaşımı düşmancadır. İşte süreç dışarıda olsa bile bizi ilgilendirmiyor yaklaşımı var. Gardiyanlar, müdürlerin böyle bir yaklaşımı var. Buna yönelik de aslında genel anlamda yapımızın e, ve DEM Parti ile beraber e, bir eylem planımız oldu, var, başlamış oluyor, olacak bundan sonra da. Ama bizim e, genel anlamda talebimiz, şart demiyorum, talebimiz ki insani bir şeydir. Hasta tutsakların bir an önce bırakılması gerekiyor. Basına yansıyor. İşte tutsaklar bırakıyor şu şekilde bu şekilde. Böyle bir yaklaşım doğru değil. Böyle bir e, süreçle başlanmamıştır. Ama bu süreç olması gereken doğal olarak hasta tutsakların bir an önce bırakılması gerekiyor. İdarelerin keyfi uygulamalarından vazgeçmeleri gerekiyor. Normalde bu süreçte herkesin kendi üzerinde düşen olumlu anlamda görevi yapması gerekiyor. Ama tersi yaşanıyor. Bizce bu e, bilinçli, provokatif, provokatif şeylerdir. Biz bu konuda duyarlıyız. Ama bizim e, toplumun genel bir yaklaşımı var. Tutsakların da öyle bir beklentisi var. Bir an önce yasal düzenleme, düzenlemeleri yapılıp tutsakları, özellikle siyasi tutsakları, önce hasta tutsakları, sonra bütün tutsakların bir an önce özgürlüğüne kavuşması gerekiyor. Bu sürecin sağlıklı şekilde ilerlemesi için de e, yani normalde dünyanın her yerinde böyle bir süreçle e, bu, bu devam ediyor. Tutsaklar bırakılması gerekiyor. En rahat, en doğal, en olması gereken e, adım da e, çok devletin de zorlanmayacağı, kamuoyunun da zorlanmayacağı e, ilk adım tutsakların bir an önce bırakılması gerekiyor. Hem tutsakların hem ailelerin hem biz federasyon anlamda da genel kamuoyu anlamda da böyle bir beklentimiz vardır. Cezaevinden çıkıp çok e, daha daha e, bir hafta önce Adana'da otuz yıllık cezaevinde yatan bir insanın işte e, kanserden dolayı vefat etmesi var. Şimdi Diyarbakır'da e, Mustafa Karatepe otuz yıllık yatan bir e, tutsakın e, şu anda e, kanserle kanserin ilerlemesi ilerlemiş aşamasını yaşama durumu var. E, biz e, bir bu bu çağrımızı yaparken bütün bu durumların olmaması için, bundan sonra ölümlerin olmaması için e, e, aciliyetle hasta tutsakların bırakılması gerekiyor. Bu bir şart değil. Bu normalde Türkiye'nin şu andaki darbe anayasasında olan, olan bir e, maddeler var. İşte infazın ertelenmesi ya da infazın e, bitirilmesi, tutsakların bırakılması. Böyle bir beklenti var. Herkeste var aslında. Biz bu beklentinin bir an önce e, pratiğe geçmesine, yetmesi çağrında bulunuyoruz.
Ama bu beklentilerin yerine getirilmesi için aslında belki sizlerin de, DEM Parti'nin de çok yoğun bir çabası, çalışması var. Sahada yoğun bir hareketlik, bir mücadele görebiliyoruz. Barışın toplumsallaşması, bir demokratik toplumun inşası için. Burada nasıl bir çağrıda da bulunmak istersiniz? Belki bu noktada önemli olacak. Sadece bir komisyon kuruluyor, elbette bir şeyler olur, kimi adımlar atılır gibi bir beklentili ruh hali de beraberinde bir tehlike getirmez mi?
Şimdi e, normalde aslında iki birkaç dönem böyle bir deneyimiz var.
Evet.
Süreçlerin başlaması bizi rehavete sevk ediyor. Genel toplumu, genel kamuoyu da sevk ediyor. Zaten işleniyor, zaten devam ediyor. Gidecek anlamda böyle bu yaklaşım daha önce yaşandı ve bu yaklaşımdan hepimiz zarar gördük. Süreçlerin bozulmasıyla birlikte zarar görme durumumuz var ve her toplumun her kesimi, yani İslami kesimden tutalım, sosyal kesimi, demokratik kesimi, e, Türkiye'de yaşayan e, tüm kesimler bu rehaveten dolayı e, bir, yani olumsuz anlamda ekonominin çökmesidir, ahlakın çökmesidir, sosyal anlamda devletin şu anda cevap vermemesi, bütün bunlar aslında yaşanan bu yaşanan Türkiye'de yaşanan Kürt sorununa e, demokratik yaklaşımın olmaması için olmadığından dolayıdır. Bunun olmaması için de bizim çağrımız ilk başta <clears throat> Türkiye'deki e, kamuoyunadır, Kürdistan'daki kamuoyunadır. E, hepimiz çok çok çalışmamız gerekiyor. Devleti adım atmaya zorlamamız gerekiyor. Bizim e, oturmamızla veya bizim çalışmamamızla devlet adım atmaz. Devlet e, devleti yüz yılı, yüz yıldır tanıyoruz. Zaten kuşkular genel anlamda e, devletin adım atmayacağı konusundaki kuşkular vardır. Biz bu kuşkuları aslında oturarak e, işte anlatarak değil, e, demokratik anlamda pratiğe geçerek, eylemselliğe geçirerek e, haya, e, devleti e, olumlu anlamda adım atmaya zorlayabiliriz ki mutlaka da bu olması gerekiyor. E, bizim daha önce de tekrarladığımız bir şey vardı. Tutsaklara karşı bir e, özel bir pozisyondayız. Toplum ve genel siyasi e, e, kesim olarak biz bir an önce bunu yaparak hem devleti adım atmaya, zorlamaya, ikna etmeye hem de tutsakların bir an önce bırakılmaya e, yönelik çaba içinde olmamız gerekiyor.